Yeni bir videodan herkese selamlar. Mobile Legends oyunu All-Star'la ilgili mükemmel etkinlikler getiriyor canlar. İndirimlerden, ücretsiz şeylerden faydalanarak çok güzel şeyler elde edeceğiz. Detaylara geçmeden önce videoya like atıp yorum yaparsanız çok mutlu olurum. Haydi. iki bin yirmi dört Allstar etkinliği beş yüz on beş etkinliğinin gelmesine çok yaklaşıyoruz. Mart ayı itibariyle Mayıs ayının on beşine kadar etkinlikler gelmeye devam edecek. Hemen etkinlik kısmına girelim. Burada beş yüz on beş Allstar etkinliği ile ilgili birçok etkinlik göreceksiniz. İlk olarak bundan bahsedeyim. Etkinliğimizin adı ücretsiz rastgele elit kostüm sandığı kazan. Amacımız buradaki bütün görevleri vesaire tamamlayarak şuradaki elit kostüm sandığını alabilmek ve bu sandığın içerisinden ekranın alt kısmında görmüş olduğunuz kostümleri alıyorsunuz. Hatta şöyle yakınlaştırılmış şekilde birazcık beklesin. Şimdi gelelim etkinliğin detaylarına. Çok basit. Şu sıra aşağıya doğru komple oyuna giriş yapma alanı. Mesela oyuna giriş yap, bu ödülü tamamlamışım. Mesela iki gün boyunca giriş yap, hemen alalım, bunu da tamamlamışım. Sonrasında beş gün boyunca giriş yap ve sekiz gün boyunca giriş yap. Burayı tamamladığımda şu ödülü alacağım canlar. Daha sonra bir maç tamamla, iki maç tamamla, beş maç tamamla, on maç tamamla. Sonra burayı alacağım. Burada müfreze jetonu gözüküyor ama Mobile Legends oyunu bu yıla özel, rakip oyunda geliyor falan filan. Müfreze veririm vermez bilmiyorum. Müfrezenin yerine daha farklı ödüller de koyulabilir. Hasar verme, lord kesme falan filan. Savaş alanındaki görevler. Bir maç tamamla diyor. beş defa Lord Kaplumbağa. Ondan sonra sekiz defa, sonra bu ödülü alıyorsun. Ondan sonra acaba bakın şurada beş maç kazan, iki defa M V P ol, üç defa M V P ol, sekiz defa altın madalya kazan. Bu görevleri aşağıya doğru yaptığınız zaman buradaki ödülleri, yana doğru yaptığınız zaman da şuradaki ödülleri alabiliyorsunuz. Etkinliğimiz gayet basit. Kurallarımız bu şekilde. Ben size tek tek okumayayım canlar. Siz merak ediyorsanız videoyu durdurup okursunuz. beş yüz on beş ile ilgili farklı bir etkinliğimiz var derken burada Attack on Titan görüyorum. Hepsini alalım be abi. Bunu göstermeden önce Attack on Titan'da bir patlatmamız yok mu? Şöyle bir Attack on Titan kostümü alalım. Onluyu bastık abi. Ver bir kostüm. Ha, bundan sonrakinde verecek. Tamam, sıkıntı yok. Tamam tamam. Ha, en sondan vereceksin. Olur reis, ver bakalım. Hangisini verecek acaba? Baş. Neyse canlar. Şunu da alalım. Ha, bunda verecekmiş demek. Bir geliyormuş. Yok abi ya. Neyse, etkinliğe gelelim. Burada da etkinliğin ismini görüyorsunuz. Sparkle. Artık İngilizcesi neyse, Melissa ile alakalı bir etkinlik ve bu etkinlikteki önemli olan şey bin yüz doksan dokuz elmas değerindeki eşyalar etkinlik süresince sınırlı süreli indirimle satışa sunulacaktır. Parantez içerisinde hem de yüzde yetmişten fazla indirimle diyor. Buraya bir tıklayalım.
Tıkladığınız zaman bir indirim şeysi verecek herhalde. dokuz geldi, o geldi. üç yüz kırk dokuz diyor bize şu an. Tamam. Bu üç yüz kırk dokuz bizim neyimiz? Ben de sizlerle birlikte ilk defa görüyorum etkinliği. Aman Allah'ım. Oğlum bu nasıl bir etkinlik la? Baksana şuraya arkadaşlar. üç yüz kırk dokuz elmasa yapayım mı? Osman Bülbül yapar. Bu elması yükler, şunları alıp size ne olduğunu gösterir. Bekleyin canlar. Elmas harcamadan önce etkinliğe bir odaklanalım. Burada ilerleme görevleri var. Birinci günden yedinci güne kadar arkadaşlar. Ve burada görevleri tamamladıkça bakın ödüller topluyorsunuz. Şafak kristalleri falan filan çok muazzam. Abi ne diyorsun sen? Bir saniye. Şunu toplayınca ne oluyor? on topladım. Bu neymiş? Sparkly ışık çubuğu. iki bin yirmi dört All Star sınırlı süreli etkinliğinde elde edilebilir. Tamam. Bunları on altı Mart'ta açılacak olan All Star mağazasında kalıcı kahramanlarla yeni üst ışınlanma ve doğuş efektleriyle diğer ödülleri takas edebilirsin. Çok güzel. Arkadaşlar bunu unutmayın sakın. İlk gün görevi bu şekilde. Şurada elmas yüklersem ne olur? Bakın. Buraları gün gün giriş yaparak açacağız. Tamam, bunu anladık. Şuraya elmas yüklediğimde ne olacak? Açılacak mı yoksa full görevlerimi tamamlayacak? Ananı. Tamam, bir kostüm aldım. Ha tüh lan. Dur şunu da açayım bir. Bir saniye. Tamam, bir kostüm daha aldım. Birinci günü açtım. Peki ikinci günü beklemeden tekrar şurada elmas kullanırsam ne olacak? Bir deneyelim abi. Al dedim. He, bana direkt bundan veriyor arkadaşlar. Bir yere ilerlettirmiyor. Ben etkinliğin ikinci gününü beklemek durumundayım. Yani ikinci gün girdiğimde bunların hepsini toplayabileceğim. Ve burada yirmi beş, elli, yetmiş beş, yüz, yüz yirmi beş, yüz elli şafak kristali beleş. Toplamış olduğum bu ışık çubuklarıyla da on altı Mart'ta açılacak olan All Star mağazasından kalıcı eşyalar alacağım. Güzel. Bu etkinlik güzel bir etkinlik canlar. Mantığı bu şekilde. Hız artışı diye bir alan var. Buraya tıkladığımız zaman ne diyor? elli elmas harca ve aşağıdaki ödüller anında senin olsun. Tamam, harcayalım abi. Size göstermek için. Eee, tamam. Bakın elli elmas karşılığında burayı ilerlettim. Bir yapayım burayı canlar. Bir elli elmas daha vereceğim. Bakın burayı alıyorum. Bir elli elmas daha vereceğim. Maksat siz her şeyi A'dan Z'ye uygulamalı görün abi. Gerisi benim için önemli değil. Bir elli daha basacağım. Hatta arttırabiliyoruz arkadaşlar. Zaten yedi günü birden seçip alabilirmişiz yani. Evet, ödüllerin hepsini aldık. Şurada alma işlemi yapmıştım. Onu da gördünüz biraz önce. Bana şu şeyden verdi. Albüm mü ne diyeyim? Ondan verdi. Şu hediye işaretine tıkladığım zaman şöyle şifremi gireyim. Tamam diyeyim. Oo, ben bir tanesini de aldım bunun ha. Çantamda gözüküyor mu acaba?
Bakın buranın da kuralları bu şekilde arkadaşlar, okursunuz. Şöyle beşe kadar indireyim durdurup. Anlaşıldı arkadaşlar. Olay anlaşıldı. Şu alttakine tıkladığım zaman da bu da lüks albüm arkadaşlar. Bunu da gönderebiliyorsunuz. Bunun da kuralları aynıdır. Değişmeyecektir. Şöyle kapatalım. Ben şu albümden bir tane aldım. Çantamda var mı acaba? Evet arkadaşlar, çantada varmış. Ne diyor? iki bin yirmi dört All-Star etkinliğinde elde edilir. Etkinlik sırasında yüz puana bir klasik albüm satın alınabilir diyor. Kullan dediğim zaman da bunu arkadaşımıza gönderebiliyoruz. Onu da şu kurallara bakarak anlayabilirsiniz arkadaşlar. Ben tek tek sizlere anlatmayayım bunu. Şu sağ tarafta volüm ses işareti var. Buna tıkladığım zaman da böyle bir ekran geliyor arkadaşlar. Burada da ben dördüncü sıradaymışım. Yani liderlik tablosu gibi bir şey var. Liderlik tablosu şu saate kesinleşecektir diyor. Tamam. Tamam. Buradaki soru işaretine bastığımız zaman siz bunları okuyun canlar. Ben okuyup zaman harcamayacağım burada. Burayı da kapatalım. Alt tarafta paylaş butonuna basınca da karşımıza böyle bir ekran geliyor. Yani bu etkinlik çok güzel. İndirimli bir şekilde bin yüz doksan dokuz elmas değerindeki ödülleri alabiliyoruz. Hatta alt tarafı zorladığınız zaman iki bin iki yüz doksan dokuz elmas değerindeki ödülü beş yüz doksan dokuz elması alıyorsunuz. Bunları orijinal sunucuya geldiğinde uygulamalı sizlerle test ederim. Test sunucusunda imkanlarımız kısıtlı. Hemen kurallar kısmına tıklıyorum. Kuralları da tek tek okumayayım sizlere arkadaşlar. dörtten aşağıya ekranı durdurup tek tek sizler okursunuz. Ben sadece arayüzleri falan sizlere gösterdim. Altıncı kuralımız da bu şekilde. Mobile Legends oyunu All-Star etkinliğini bomba gibi getiriyor arkadaşlar. Bunlarla sınırlı değil, birçok promosyon elması. Onu geçtim, All-Star etkinliğinin kostümü bile belli oldu neredeyse. Orada eski All-Star kostümlerini de görebileceksiniz. M-Word, Stun kostümleri de görebileceksiniz. Bayağı bomba gibi geliyor. Çok güzel ödüller verecek Mobile Legends. Canlar şurası da çok önemli. All-Star iki bin yirmi dördün ilk etkinliği ekranın sol üst kısmında gördüğünüz etkinlik olacak. Bu giriş etkinliği gibi bir şey olacak. Yani diğer etkinlikler gelmeden ilk böyle bir etkinlik gelecek. All-Star iki bin yirmi dört yakında geliyor. Burada paylaşımları yaparak ekranda görmüş olduğunuz ödülleri alabileceksiniz. Birçok eşya toplayabileceksiniz ve sol tarafta da Mobile Legends oyunu bir değişiklik yapmazsam Esmeralda'nın All-Star kostümünü göreceğiz. Ücretsiz bir şekilde buradan alabileceğiz. Evet canlar, bu videoda bu şekildeydi. Yarın mükemmel bir video ile daha karşınızda olacağım. Videoyu beğendiyseniz like atıp yorum yapmayı, kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşünceye dek kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.